Arkadaşlar yanlışlıkla kayıtı durdurmuşum. Açacağıma. Üf, sanki duyuyorlar ya Zal. Ya anacığım video çekiyorum. Şey yapmıyor, durduruyor kendisini ya. Sinirim bozuluyor. Şimdi arkadaşlar uçan bir kuş falan her keçi falan olur. Zombiler olduğu için pov açıyorum şu an. Gidiyorum. Aa, erimiş keçi çıkartacağız. Özelliği çok güzel. Sonra göstereyim, yoksa çıkarsam bir daha reklam izlemek zorunda kalacağım. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ayakları falan sallanırsa aşağıya düşüyoruz demek. Çünkü ben bunu bayağı alıştım. Baba. Şimdi povo açtım. Koş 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 koş. Çun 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 çun. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız şu an Ata Baba Pro yazarsanız yani Ata'nın kanalı var, benim arkadaşımın kanalı. Abonesi çok az, ne olur onun kanalına abone olun. Size bu keçiyi gösterirken ne olur abone olun. Şuraya ineyim yoksa aa tamam sıkıntı yok. İn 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 in. Allah. Ben nereye iniyorum? Tavuk kapat. Kapat kapat. Zombiler yoktur ama. Ananı s**. Lan tövbe. Lan ne oluyor? Reklam git.
Ölümü alnıma aldım dedi Mehmet.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Yüzü kırışarak, yüzü büyük bir acıyla gerilerek.
Hemen şey yaparız zaten.
Ölümü alnıma aldım.
Sıkıntı yok.
Şurada tam yüreğimin ortasında.
Ya. Aynen abi aynen. Lan ne oluyor? Ya. Ne oluyor oğlum bak sizin var ya. Oho. Evet arkadaşlar şimdi herhangi bir keçiyle her istediğiniz keçidir şeydir aşağı atlayabilirsiniz. Ben şimdi atlıyorum. Bu pubu kapattım. Tamam dur. Atlıyorum. Artık lav keçi geldi. Bakın. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.